Arka koltukta oturanlar da aynı şekilde emniyet kemeri takmaları zorunludur. Özellikle küçük çocuklar emniyet kemerlerini takmalı. Bir kaza anında çocuğun ağırlığı bir filin ağırlığı kadar olur ve araçtan fırlama olasılıkları çok yüksektir. Bu nedenle araca biner binmez tüm yolcuları bilgilendirin kemer tak. Samsun Bölge Trafik Şube Müdürlüğü olarak kısa bir bilgilendirme yapacağız. Emniyet kemeri kullanımı otobüste yolculuk esnasında yolcuların ve araç sürücülerinin kullanması yasal bir zorunluluktur. Meydana gelen trafik kazalarında yüzde kırk beş oranında ölüm oranını, yüzde elli oranında da ağır yaralanmaların önüne geçmektedir. Bu nedenle seyahatiniz başladığı andan itibaren emniyet kemerinizi mutlaka takılı bulundurun.